Efendim, fit kalmak isteyenler şu an itibariyle bizi izlesin. Şimdi bir konuğumuz olacak, değerli bir öğretim üyesi. Önce şöyle bir anlatmak isterim konuyu. Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi isimlerini saydım. Dünyaca ünlü futbolcuların en çok merak edilen sırlarından biri de yaşları ilerliyor ama vücutları fit. Şimdi bu sırrın süper besin kategorisinde değerlendirilen deniz yosunu olduğu ortaya çıktı. Peki nedir deniz yosunu? Faydaları neler? Vücutta nasıl bir etki bırakıyor? Bildiğimiz yosun mu bu denizde gördüğümüz? Hepsini soracağız. Akdeniz Üniversitesi Tıbbi Farmakoloji öğretim üyesi Profesör Doktor Coşkun Usta'yla. Coşkun Bey merhabalar, günaydın.
Günaydınlar Duygu Hanım, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ya hepimiz için yaş geçiyor tabii ki. Hele de 30'dan sonra çok hızlı geçiyor ama ilerleyen yaşına rağmen vücudunu koruyan, fit kalan, sağlıklı gezen birçok insan var. Az önce örnek verdiğim futbolcular bunların başında. Deniz yosunuyla besleniyorlar sanırım ya da nasıl tüketiyorlarsa. Hocam nedir bu deniz yosunu?
Evet, gerçekten oldukça besin değeri yüksek, sağlıklı kalmanın, dinç kalmanın ve daha uzun ömürlü olmanın sırlarından bir tanesi, süper besinlerden bir tanesi de yosunlarımız. Aslında çok yeni bir kavram değil bu. Şöyle söyleyeyim. Bu yosunlar Azteklerden, Meksikalılardan beri kullanılan, çok eski çağlara dayanan besin türleri. Yani insanoğlu aslında bu değerli besini çok öncesinden keşfetmiş ve bunu tüketmeye başlamış. Ama şu var, bunlar bildiğiniz gibi denizlerde ya da böyle nemli ortamlarda yetişebilen bir canlı türü, birbirlerinden oldukça farklı Duygu Hanım. Birbirlerine çok benzemiyorlar. Dolayısıyla da her tip bir yosunu tüketmek doğru değil. Biz bunlardan 2 ya da 3 tanesinin ön planda olduğunu görüyoruz ve bu anlamda uzun yıllardır kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi, belki duyduğunuz mu bilmiyorum ama Duygu Hanım, spirulina dediğimiz bir yosun türü. Bu mavi yeşil olan tipi. Bir de sadece o renk açısından yeşil olanı var ki chlorella dediğimizde bu iki deniz yosunu ön plana çıkmakta ve bunlar çok değerli, önemli proteinler, mineraller ve yağları içeren besinler olduğu için dediğiniz gibi bu futbolcular da bunu keşfedip ve onların da performans ve sağlık gerektiren bir durumları olduğu için kullanmaları çok doğal olarak mümkün.
Hocam şimdi hepimiz denize giriyoruz, <laughs> yüzüyoruz. Şimdi bizi izleyenler de onları da böyle güzelce anlatmak adına hemen ayağımızın altındaki yosunu yemiyoruz. Bu hangi yosun yararlı, işte bu deniz yosunu nasıl anlayacağız biz bunu?
Şöyle, şimdi bakın, tabii yani elimizi atıp denizdeki yosunu yemekten bahsetmiyoruz. Bunlar birer gerekirse besin ögesi, gerekirse de gıda takviyesi olarak kullanılan bitkisel kaynaklı gıda takviyeleri aslında. Bakın bir tanesi spirulina. Bu çok önemli bir yosun tipi.
Evet.
Mavi ve yeşile benzeyen bir şey. Şöyle söyleyeyim size. Astronotların bile beslenmesinde kullanılan çok özel bir besin. Neden spirulina çok değerli? Çünkü içerisinde çok yağ barındırmamasına rağmen çok güzel protein içeriyor. Yani bir kaşık aldığınızda 4-6 gram protein ki bu proteinler bizim beynimiz için, örneğin depresyonumuzu düzeltmek için, örneğin dikkatimizi toparlamamız için, örneğin Alzheimer'dan korumak için, örneğin Parkinson'dan korumak için gerekli amino asitler bunlar. Bizim bütün vücudumuzun yapı taşı. Bakın bir kaşık alıyorsunuz ve 4-6 gram protein alıyorsunuz ve çok değerli proteinlerini alıyorsunuz, amino asitlerini alıyorsunuz. Bununla birlikte istemediğiniz kadar mineral ve element alıyorsunuz. Yani kalsiyum barındırıyor. Şöyle söyleyeyim, sütün içerisindeki kalsiyumun 1500 katı kadar spirulina kalsiyum barındırır.
Evet.
Çok güzel bir A vitamini deposudur. Yani siz 3000 kat daha fazla havuçtan daha fazla A vitamini vardır. Çok iyi bir demir kaynağıdır. Yani 5000 kat kadar ıspanak, yani 5000 kilo ıspanak yiyeceğinize 1 kilo bu besini tükettiğinizde 5000 kat daha fazla demir kazanmış oluyorsunuz ki Türkiye'deki ve dünyadaki en önemli sorunlardan biri Duygu Hanım, aslında çok üstü örtülüdür bu ama demir eksikliğidir.
Demir eksik.
Özellikle kadınlarda, doğurgan yaş kadınlarda çocuklarını beslemekte bile geri bırakabilen oldukça önemli kadın sorunlarından biridir demir eksikliği. Spirulina, işte bu yosunlar çok iyi bir demir deposudur. Ve içerisinde o kadar özel kimyasallar, daha doğrusu fitokimyasallar barındırırlar ki ve bunların da tedavide ve çok önemli özellikleri var. İsterseniz ondan da bahsedebiliriz. Ama her yosunu tüketmeyeceğiz Duygu Hanım. Dediğim gibi saptanmış, hatta bunlar kültürleri de yapılmış, o şekilde tüketilebiliyor. Toz şeklinde var, tabletler şeklinde var. Bunları biz gıda takviyesi şeklinde de kullanabiliriz ama diğer türlü doğadan da kullanabiliyoruz. Bunu mesela Afrikalılar çok kullanmış.
Onu soracaktım. Daha önce yoğun tüketilen bir şey mi? Türkiye'de tüketiliyor mu? Bir ülke veya bölge var mı?
Şöyle söyleyeyim Duygu Hanım, aslında Türkiye'de çok süper gıdalar çok bilinen bir kavram değil. Biz bunlara bir anlamda da fonksiyonel gıda, yani vücutta çok önemli etkileri, tedavi edici veya düzenleyici veya tamamlayıcı etkileri olduğu için bunlara fonksiyonel gıda adını da veriyoruz. Bu süper gıdalar Türkiye'de çok bilinmiyor. Ben size 10 tane süper gıda saysam Yani bunların en az 8 tanesini hiç duymamışsınızdır. İşte spirulina'da ya da chlorella dediğimiz yosun tipi de bunlardan bir tanesi. Yani 10 tane sayıyorsam 6. 7. sırada bu süper besini saymam gerekiyor. Ve bunu dediğim gibi Aztekler kullanıyordu. Özellikle Afrika'nın Çad bölgesinde kullanılıyorlar. Bazı bölgelerdeki göllerden bunu elde ediyorlar ve kullanıyorlardı. Ama Türkiye'de tabii bilen biliyor. Eğer siz beslenmeyi sadece psikolojik olarak algılamıyorsanız, yani beyninizi tatmin etmek için algılamayıp hücrelerimizin beslenmesini düşünen bir beslenme anlayışına sahipseniz o zaman spirulina ve chlorella'yı mutlaka duymuş olmanız gerekiyor. Şimdi bakın bu detoks kamplarında ben de mesela Kaz Dağları'nda detoks kampları yapıyorum.
Hı hı.
Oradaki en önemli içeceğimiz spirulina ve chlorella'dır.
Bu mu hocam? Hı hı.
Çünkü içerisindeki besinler açısından ve tedavi edici ve anti-aging, yaşlanmayı geciktirmesi açısından oldukça değerli besin olarak karşı. Yani insanoğlu biliyordu aslında ama Türkiye'de belki bu programlarla tanıtabiliriz.
Hı hı.
Bakın şöyle söyleyeyim size. Astronotlar uzaya çıktıklarında yanlarında bu besinleri götürüyorlar. Çünkü çok fazla işlem görmeden tozu suya karıştırıp içtiklerinde inanılmaz derecede mineral, vitamin ve protein alıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, 1000 kilo sebze meyve yeseniz 1 kilo spirulina yemenize bedel. Dolayısıyla 1000 kiloyu uzaya taşıyacaklarına 1 kilo spirulina'yı taşıdıklarında uzaya çok rahatlıkla beslenebiliyorlar.
Evet.
Bakın şöyle bir şey daha var. Afrika'da mesela çok aç insan var ya da beslenme gerisi topluluklar var. Şimdi bunların da yani açlıktan kurtarmak, besin değerlerini kazandırmanın en iyi yolu bu spirulina ve chlorella'nın bunlar tarafından tüketilmesinin sağlanmasıdır. O kadar da pahalı şeyler değillerdir bunlar. Ancak tabii dikkat edilmesi gereken faktörler var.
Hocam pek çok soru geldi bir anda bununla ilgili.
Cevaplamaya çalışayım.
Ben evet kendi sorularımı sorayım, vaktimizde kalırsa tabii ki o şekilde devam ederiz.
Tamam, buyurun.
Ben nasıl elde edeceğimizi sormak isterim, nasıl tüketilmesi gerektiğini. Mesela herkes tüketmeli mi? Hani her besini böyle bir anda yiyoruz ama bazı hastalıklarda zararlı olabiliyor ya. Bununla ilgili de bilgileri bir sormak isterim.
Tamam. Şimdi sırayla gitmeye çalışayım. Herkes tabii ki tüketebilir ancak dikkat edilmesi gereken konular var. Bir tanesi hamileler biraz dikkat etmeli bu konuda. İkincisi hipertiroidi dediğimiz tiroidleri çok çalışan kişilerin dikkat etmesi gerekiyor. Bir de Duygu Hanım, alerjik insanların dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü besin değeri çok yüksek, protein açısından da oldukça yüksek değere sahip olduğu için alerjik kişilerin çok dikkatli kullanması gerekiyor.
Onun dışında birçok insan çok güvenilir, bilinen bir gıda olarak tüketebiliriz. Zaten Dünya Sağlık Örgütü bunu 1900'lerin sonlarına doğru çocukların da kullanabileceği formatta ve çocukların da 10 grama kadar bunu çok rahat bir şekilde tüketebileceklerini belirtiyorlar. Şu şekilde tüketiliyor. Siz bunu besin takviyesi olarak ya da gıda takviyesi olarak dışarıdan alabilirsiniz. Yani dışarıda da satılıyor. Bu özellikle yurt dışında ve şurada burada çok fazla bulabileceğimiz ama Türkiye'de de şu anda bulunuyor. Bunları rahatlıkla şu anda marketlere kadar ya indiği konusunda çok bilgi sahibi değilim.
Markette mi hocam? Nerede?
Ben marketten almıyorum. Ben bunu yaklaşık olarak bir 7-8 yıldır kullanıyorum Duygu Hanım. Ben her yurt dışına çıktığımda alıyorum. Sonra Türkiye'de takviyeleri var. Takviyelerini kullanmaya çalışıyorum. Toz şeklinde suya karıştırabiliyorsunuz ya da tablet şeklinde sabah akşam şeklinde kullanabileceğiniz formları var. Ancak çok üzerinde durduğum bir konu var ki bunlar denizlerden elde edilen maddeler ve besin gıdaları olduğu için, süper gıdalar oldukları için denizlerimiz de maalesef çok fazla kirlendiği için, özellikle çok fazla antidepresan kullanılmaya bağlı veya çok fazla dezenfektan kullanılmaya bağlı olarak bütün bunlar sonuçta denizlere gidiyor. En son gittiği nokta, siz antidepresanı vücudunuza alıyorsunuz, vücudunuz onu metabolize ediyor, sonra idrarla atıyor ve o da en sonunda gittiği yer denizler. Şimdi denizlerimiz kirlendi. Dolayısıyla bu kadar değerli bir besini mutlaka ve mutlaka organik kullanmak zorundayız. Bakın tekrar ediyorum, çok önemli bir şey. Tabii şu saydığınız futbolcuların para dertleri olmadıkları için en iyisini ve en organiğini, en süperini alabilme yani fiyatı, paraları olan insanlar. Dolayısıyla burada çok dikkat edilmesi gereken şey organik olması. Neden? Organik olmadığı takdirde spirulina ya da chlorella, yani her yerden satın almayı doğru bulmuyorum. Her chlorella
Ağır metal içerebilir değil mi? Hı hı.
Aynen Duygu Hanım. Çünkü denizler ağır metallerle, bakın balıktan bile bunu alıyoruz. Midyeden bile bunu alıyoruz. Nedir? Arsenik, kadmiyum, çinko zehirlenmelerine kadar, kurşun zehirlenmelerine kadar risk taşırsınız. Yani her chlorella veya spirulina asla tüketmememiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunların da alerji olabilme potansiyelleri var. O yüzden uzun sürede tavsiye etmiyoruz. Günde bir ya da iki kaşık en fazla tüketilmesi gereken ve bütün böyle adeta serum takılmış gibi, adeta bir multivitamin içmiş gibi içerisinde bakın B12 vitamini var, B1 vitamini var. Çok önemli K1, K2 vitamini var. İçerisinde fikosiyanin diye bir madde var. Beynimizi koruyor Duygu Hanım. Sizin Alzheimer'dan koruyor. Siz daha gençsiniz ama yaşlandıkça çok daha önemli olacak bu besinler.
Kalbimizi koruyor. Bakın kolesterolümüzü düşürebilme özelliğine sahip. Çok daha önemli bir şey söyleyeyim. Bir çalışma yapmışlar. 6 hafta boyunca spirulina kullanan kişilerin tansiyonlarının düştüğünü saptamışlar. Yani kalp damar sağlığı açısından da faydalı. Daha fazla ileri gitmek istemiyorum ama bütün hücrelerimizi doyuran, bütün hücrelerimiz için magnezyum, kalsiyum, fosfor, işte her türlü vitamin, D vitamini hariç çok iyi bir karoten şeyi ve bu da bizi inflamasyondan koruyor, bu da bizi hastalıklardan koruyor. Çok değerli bir besin olarak karşımıza çıkıyor. Yani birçok 1000 kiloluk besin satın alacağınıza düşünün fiyatı ne kadar şu enflasyonda. Spirulina ile bütün bunları hücrelerinizi doyurabiliyorsunuz.
Hocam, evet buyurun.
Bakın ben şimdi şöyle bir şey var Duygu Hanım. Şimdi biz beslenmede şöyle hatalar yapıyoruz. Biz sanıyoruz ki ben köfte yedim, yanına da makarna yedim ve bunları da organiğini yedim, atıyorum. Aa, çok güzel, sağlıklı beslendim. Hayır, biz burada yaptığımız şey beynimizdeki dopamini yükseltmek oluyor. Yani biz daha çok beynimizdeki dopaminden zevk almak için yiyoruz. Halbuki hücrelerimizin amacı zevk almak değil. Bana gerekli olan magnezyumu ver, bana gerekli olan B12'yi ver diyor, bana D vitamini ver, bana C vitamini ver, bana gerekli minerallerimi ver diyor. Yani bana çinkomu ver, magnezyumumu ver diyor. Dolayısıyla eğer siz sadece beyninizdeki dopamini arttıran yiyecekler tüketirseniz, ki bu bir süre sonra dopamin demek bağımlılık demektir. Siz artık bağımlı olmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Yeme bağımlısı oluyorsunuz. Yani dolayısıyla da aslında hücrelerinizi doyurmadan beyninizi tatmin ederek sağlıklı beslendiğinizi düşünüyorsunuz. Bu kavram çok önemli. Ben bunun üzerinde aslında durmak da istiyorum. Uzun bir konu ama bu dopamin zevk meselesi, bağımlılık meselesi tatlıyla veya karbonhidratla veya sosyal ortamlarla aldığımız zevkin aslında bir beslenme değil.
Evet.
Ama biz şunu yapmalıyız. Hem duygularımızı, beynimizdeki dopamini tatmin etmeliyiz ama aynı zamanda da hücrelerimizi tatmin eden değerli besinleri, işte bu süper besinleri kullanmakta fayda var. Çünkü bunların tadları o kadar da güzel değil.
Peki.
O yüzden dopaminimizi pek arttırmıyor.
Evet, biz Türk...
Ben de zaten hayatta şunu gördüm, inanın. Yani tadı güzel olan bir şeyin çok faydalı olmadığını ama tadı da çok kötü olan bir şeyin ne kadar da faydalı olduğunu görüyoruz yaşam içerisinde.
Hocam hep derler ya sevdiğim her şeyin tadı çok güzel diye. Hakikaten öyle hepimiz için. Tad almadı, <laughs> evet, hep kendimize bir bahanemiz var yemek için.
Mutlaka.
Bir de tabii Türk toplumunun da bir özelliği olarak bu yeme de bir kültürel bir boyutu da var bu işin. Seviyoruz böyle evet, farklı lezzetleri.
Tabii ki sosyal boyutu var. Çünkü dediğim gibi dopamin salgılıyorsunuz. Siz yani sevdiğiniz insanlarla sevdiğiniz yemeği yediğinizde, o tatlıyı yediğinizde dopamin salgılı o kadar tatmin oluyorsunuz ki. Ama dopamin eşittir bağımlılık. Ve vücuda şöyle orta beyinden salınan dopamin gidiyor hipotalamusa, diyor ki nerede yedin, nasıl yedin, kim yaptı, fiyatını hepsini hafızaya alıyor. Tekrar aynı hareketi yapmak istiyor. Tekrar aynı şeyi yemek istiyor. Ancak bu sırada Eğer beslenme bağımlılık o haline gelirse yanlış beslenmeye başlıyoruz.
Peki efendim, şimdi bir daha deniz yosununa dönecek olursak şunu sormak istiyorum. Ne yapıyor? Vücudu mu şekillendiriyor mesela yediğimiz zaman?
Şimdi bakın. Bakın o kadar değerli şeyler yapıyor ki anlatamam size. Şimdi bakın biz normal diyelim ki yiyoruz, içiyoruz veya güneş ışığına maruz kalıyoruz veya herhangi zararlı bir rüzgara maruz kalıyoruz, sıcağa maruz kalıyoruz. O zaman vücudumuzda hücreler zedeleniyor Duygu Hanım.
Evet.
Zedelendiği zaman oksidan dediğimiz maddeleri ortaya çıkarıyor. Bakın bu yosun, yani spirulina yediğiniz zaman sizin hücrelerinizin zedelenmesini koruyor. Çünkü içerisinde bir enzim var. Süperoksit dismutaz, çok da tıbbi konuşmak istemiyorum ama işin bilimsel yönü çok fazla aslında. O enzim bizi koruyor. Yani hücrelerimiz yaşlanmıyor. İstediğiniz kadar güneşe maruz kalın. Biz güneşlendiğimiz zaman bize DNA kırıkları oluyor. Biz güneşlendiğimiz zaman hücrelerimiz bozuluyor. Bunu mesela koruyor. Ne yapıyor? Yaşlanmayı engelliyor. Peki vücut için, metabolizma için ne lazım? B12. B12 sağlıyor. Ne lazım? C vitamini. C vitamini bize ne sağlıyor? İnflamasyonu önlüyor. Bakın bağışıklık sistemimizi o kadar güçlendiriyor ki spirulina. Ve siz o zaman hastalıklarla baş edebilme potansiyeline sahip oluyorsunuz. Diyelim ki kronik hastalıklar, tansiyon, hipertansiyon veya diyabet gibi hastalıklardan hücrelerimizi koruyor. Yani bizi hastalıklara karşı hücrenin defans mekanizmasını arttırıyor. Aslında yaptığı şey hücre için gerekli olan şeyleri hücreye veriyor. Ama o kadar çok şeyi barındırıyor ki içerisinde, o kadar değerli ki. Yani ne diyorum size, 1000 kilo sebze yiyeceğinize bunu tükettiğinizde aynı şeyle karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Peki. Şimdi bu deniz yosunu süper besin olarak adlandırılıyor. Ben de süper besin ne demek diye soracağım. Tabii deniz yosunun dışında da birçok süper besin kavramı altında sayabileceğimiz besinler var ki ben hatırlıyorum.
Var.
Burada muhabirlik dönemimde de böyle bir haber yapmıştım. Süper besinler artık Türkiye'de pazarlarda diye. Önce süper besin ne diye sormak isterim.
Şimdi süper besin dediğimiz şey
Evet. Biraz bağlantı sorunu yaşıyoruz şu anda. Coşkun Usta, Akdeniz Üniversitesi Tıbbi Farmakoloji Öğretim Üyesi bizimle birlikteydi. Süper, tekrar bağlantı kurmaya çalışacağız ama deniz yosunundan bahsettik. Deniz yosununu işte bildiğimiz Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Karim Benzema gibi futbolcular kullanıyorlar ve vücutlarının fit kalmasında, ilerleyen yaşlarına rağmen genç kalmalarında bu deniz yosununun faydalı olduğunu söylüyorlar ki biz de bunu araştırmak istedik. Uzmanlar da buna kanaat getiriyor, deniz yosununun faydalarına. Şimdi tabii özellikle Coşkun Bey buna vurgu yaptı. Denizin altında o yüzerken gördüğümüz tüm yosunlardan bahsetmiyoruz. Bu çok önemli. Burada iki türden bahsetti. O iki türün Bir süper besin olarak, süper yosun olarak ortaya çıktığını söyledi. Bunu şu anda Türkiye'de tabii bir beslenme alışkanlığı olarak çok oturmuş olmadığı için her yerde bulamıyoruz. Belli yerlerden sipariş vererek sanırım edinebiliyoruz. Bu şekilde bir deniz yosunu sohbeti yaptık.